Evet Kaan Alp, videomuza hoş geldin. Bu videomuz bir genel kültür videosu babacığım. Hazır mısın genel kültür videomuza?
Evet.
Evet babacığım, burada e, sana sorular soracağım ama senden ricam e, soruların cevabını yüksek sesle cevap vermeni istiyorum. Tamam mı babacığım?
Tamam.
Yüksek sesle cevap ver ki karşımızdakiler de coşkuluca böyle bizi dinlesinler ve gürültülü ortamda bizi dinliyorlar olsalar bile bizi duyabilsinler. Ayrıca sorulara hemen cevap vermeni istemiyorum. Bizi izleyenler de bir düşünme fırsatı tanıyalım, tamam mı?
Tamam.
Hatta şöyle yapalım. Ben soruyu okuyayım. Herkes düşünsün. İ- İkinci kez aynı soruyu bir daha okuyayım. O zaman cevap ver. İkinci okuyuşun bittiğinde. Tamam mı?
Tamam.
Evet, başlıyoruz. Hazır mıyız babacığım? Kurallarımız belli. Türkiye Bilimler ve Teknik Araştırma Kurulu. Soruyorum tekrar. Türkiye Bilimler ve Teknik Araştırma Kurulu.
TÜBİTAK.
TÜBİTAK. Aferin babacığım. Geçelim ikinci soruya. Birleşmiş Milletler Eğitim, Bilim ve Kültür Örgütü. Şimdi ikinciyi soruyorum. İkinci kez soracağım ya. Birleşmiş Milletler. Şimdi herkes düşünüyor. Eğitim, Bilim ve Kültür Örgütü.
UNESCO diye yazılır, UNESCO diye okunur. Yani cevabı UNESCO.
UNESCO, UNESCO diye yazılır. UNESCO diye okunur. Aferin oğluma. Evet, üçüncü soru. Akciğer içindeki havanın değişiminin yap- yaptığı, akciğer içinde havanın değişiminin yaptığı boruların iltihaplanmasıyla oluşan hastalık. Tekrar ediyorum. Akciğer içindeki havanın değişiminin yapıldığı boruların iltihaplanmasıyla oluşan hastalığın ismi bronşit.
Bronşit.
Aferin.
Bronşit.
Akdeniz'in en büyük adası. Tekrar ediyorum. İkinci, ikinci kez sorumuzu. Akdeniz'in en büyük adası.
Girit.
Duyamadım.
Girit.
Girit. Duyamadım.
Girit.
Girit adası. Aferin. İstanbul'a ilk Türk bayrağını diken, tekrar ediyorum.
Çok kolay.
İstanbul'a ilk Türk bayrağını diken kişi kimdir?
Ulubatlı Hasan.
Ulubatlı Hasan'dan, değil mi? Mesela bir mahkemeye gittik, mahkeme görüldü ama bu mahkemenin kararını e, bir üst makama, e, bir üst mahkemeye taşımak istiyoruz diyelim ki. Yani
Yani emin olmadık. Karardan hoşlanmadık.
Yani şöyle yani e, kararı bir üst mahkemeye, kararları hukuka uygunluğunu incelemesi için bir üst mahkemeye e, götürmek istiyoruz. Nereye götürürüz?
Yargıtay.
Üst mahkeme neymiş?
Yargıtay.
Aferin. Bir kulun, bir kulun Allah'a karşı kulluk görevini yerine getirmesine, bir kulun Allah'a karşı kulluk görevini yerine getirmesine ne ad verilir?
İbadet.
Aferin. Şimdi e, babacığım, çok güzel. Peki Türkiye Büyük Millet Meclisi ilk toplantısını yılın hangi gününde yapıyordu?
Ekim ayının ilk günü.
Ekim ayının ilk günü. Mevlana'nın hocası ve en yakın arkadaşı kimdi?
Şemsi Tebrizi.
Şemsi Tebrizi. Aferin oğluma. FIFA'nın genel merkezi.
İsviçre'nin Cenevre kenti.
Aferin sana. Süpersin. Suyun kaldırma kuvvetini keşfeden bilim adamı.
Arşimet.
Arşimet. Aferin oğluma. Kemiklerin oval ya da toparlak uçlarına ne ad verilir?
On.
Duyamadım.
On.
Om. Aferin, iki harf. Siyaha yakın koyu yeşil rengin adı. Siyaha yakın e, koyu, hayır.
Biyopsit. Biyopsi. Biyopsi.
Siyaha yakın, hayır, o şeydi ya, o doku inceleme.
Biyopsi mi? Ha.
Onu karıştırma. Siyaha yakın, biraz kopya vereceğim ben sana. Çünkü sen bunu uzun zamandır ben çalışmıyorsun. Unutmuş olman gayet normal. Az öncekileri bile nasıl hatırladığını ben şaşırıyorum. Aferin. Siyaha yakın koyu yeşil rengin adı. Nef, nefti.
Nefti.
Aferin. Dünyanın en uzun tüneline sahip, konsantre ol babacığım, dağılma. Dünyanın en uzun tüneline sahip ülke.
İsviçre.
İsviçre. Aferin oğluma. Kahramanmaraş'ta bulunan termik santraller.
Afşin ve Elbistan.
Aferin oğluma. Süpersin. Vallahi gurur duyuyorum seninle. Mikroskop altında incelenmek üzere canlıdan bir doku parçasının çıkarılmasına ne ad verilir? Az önce demiştin yani.
Biyopsi.
Biyopsi. Aferin.
Biyopsi diyor. Biyopsi.
Yedi yıldızdan oluşan takım yıldızının adı.
Büyük ayı.
Büyük ayı. Ee, Mai. Mai. Mavi değil bak. Mai ve Siyah adlı eserin yazarı. Mai ve, hadi.
Halit Ziya Uşaklıgil.
Nasıl hatırladın onu ya?
Ya önce Ziya'yı hatırladım. Sonra Uşaklıgil'i hatırladım. Ondan sonra Halit'i hatırladım. Halit Ziya Uşaklıgil.
Önce Ziya'yı hatırlıyorsun sen hep, değil mi? Halit Ziya Uşaklıgil. Babacığım, gerçekten tebrik ediyorum seni. Ee, geçen önceki çektiğimiz e, videoları da sordum. Hepsini hatırladın. Unutmamışsın.
Bir tek Nefti'yi hatırlayamadım.
Ee,
Ama
Nefti. Bak şu anda da farkında mısın? Hatırlayamadığını hatırladın. Hangisini hatırlamadığını öğrendin bak. O da bir bir şey yani. Başarı. Tebrik ederim. Peki hedefimiz ne? Biraz sohbet edelim seninle. Hedefimiz ne? Neyi kazanmak istiyoruz? İlerideki amacımız ne?
Türkiye birincisi olmak.
Türkiye birincisi olmak. Sınavlarda Türkiye'de birinci olmak bizim en büyük hedefimiz. Doğru mudur?
Aha, bir de Adı neydi onun? Belediye başkanı mı? Cumhuriyet başkanı mı?
He, Cumhurbaşkanı mı olmak istiyorsun?
Ha, Cumhurbaşkanı olmak istiyorum.
İnşallah. Ülkeyi yönetmek istiyorsun, değil mi?
Evet.
Niye olmasın babacığım? Bugünün küçükleri yarının yarının büyükleri.
Büyük.
Evet. Babacığım, tebrik ederim. Ee, sana ömür boyu başarılar diliyorum.
Bir de kanal
Söylemek söylemek istediğin bir şey var mı son olarak?
var. Bir de kanalımıza abone olup like atın. Pa- videoyu paylaşın, bir de yorum yapın. Kuzeninizle, teyzenizle falan paylaşın videoyu.
Evet. Buradan ee, Avrupa'da dayına şimdi e, kuzenim falan deyince aklıma geldi. Buradan Fransa'daki teyzene, kuzenlerine, Belçika'daki dayına, e, kuzenlerine, kuzenine işte onlara da selam söylemek ister misin?
Tamam.
He?
Hı. Selamlar.
Muğla'dan amcana hepsine selam söyle bakalım. Tamam?
Tamam.
Evet. Evet arkadaşlar, hepinize başarılar. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Görüşmek